Eski sevgiliniz size döndü, dönecek. Sizin de ona bir şey demeniz gerekiyor. Sadece şu: Ben aile istiyorum. Kusura bakma, bunun seninle olmayacağını gördüm. Çok net gördüm. Bunu sakın unutmayın. Bunu dediğiniz anda başka bir şey istemiyoruz biz dönen sevgiliden. Sadece evlenme şartıyla geri dönmesini istiyoruz. Bakın, bir tekrar deneyelim değil, evlenme şartıyla. Peki nasıl olacak? Geldi diyelim. Siz de bunu söylediniz. Evet, ben de bunu istiyorum dedi. Siz tak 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 hemen görüşmeye başlıyorsunuz arkadaşlarla, işte buluşmalar bilmem neler. Hayır. O zaman ne olacak? Okey, annene söyle. Zaten biz birbirimizi tanıyoruz. Annene söyle, annemle bağlantı kursun. Yani neyse bunun adabı onu yapsın. Ama siz tekrar yaptığınız en büyük hatalardan biri bu. Geliyor size, siz orada şartlarınızı koyacağınıza, şimdi şartlarımı koyarsam kaçırırım korkusundan hiçbir şey söylemeyip hazır oldu bekliyorsunuz. Ha, eski sevgilim döndü, aynı eskisi gibiyiz diyorsunuz. Değil.